Erdoğan posteri camice asılı seçim propagandasına dua halıları ve Sultanahmet Camii'nde ralli ile başlayan Başkan Erdoğan, bu sefer Bursa'daki Ahmet Day Camii'ne asıldı. Halil Ataş Bursa Osmangazi bölgesindeki Ahmet Day Camii'ne dev bir poster asıldı ve Cumhurbaşkanı İttifakı Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bir fotoğrafı vardı. İyi Parti Bursa İl Başkanı Mehmet Hasanoğlu, camiye böyle bir poster tepki verdi. Bursa Valisi Yakup Canbolat ve Eyalet Müftü Yavuz Selim Karabay'ın, İyi Parti İl Başkanı Mehmet Hasanoğlu olarak adlandırılan, "Camiler bizim kutsaldır. AKP'nin siyasi kışlası değil." Seçim propagandasına dua halıları ile başladı Başkan ve Adalet ve Kalkınma Partisi lideri Recep Tayyip Erdoğan 2 Nisan'da dua halimiyle Dufcilar'da Rostrum ile seçim maratonuna başladı. Erdoğan, vatandaşlarla fotoğrafların, olmayanban'ın Pensilvanya'dan talimat aldıklarını söyledi. Dedi. Camde miting yaptı. Caminin bahçesinde bir miting düzenledi ve Diyanet'i kaldırmaya çalışmakla suçladı. Ne zaman muhalefetin söylediği ne zaman geldiler, Diyanet'i kaldıracaklardı. Caminin avlusunda konuşan siyaset olan Erdoğan, Türk siyasi tarihinde de birincilik fark etti. Erdoğan'dan Erdoğan'a Kılıçdaroğlu ile ilgilenebilirsiniz.